Orijinal reçetede biz bu sefer siyez kullandık. Çünkü yine aynı crumble havada olmasını istiyoruz. Sibel buradaki reçeteye göre 200 gram siyez kullandı. 150 gram küp küp kesilmiş soğuk tereyağını şimdi sable yani kum yöntemiyle birbirine yediriyor. Bense burada makine kullanacağım. Tek aradaki fark biraz şekerini azalttım. Yani 3'te 1 oranında azalttım şekeri. Ve de şeker yerine şeker kamışı mayasından esmer şeker kullanacağım. Benim kullandığım un siyez yerine 150 gram badem unu, 50 gram da yulaf kepeğinden çektirdiğim bir un elde ettim. Toplamında 200 gramlık glutensiz bir un hazırlayacağım. Aslında tek farkı bu. Ben de bu arada makineye geçeyim. Sibel sableyi elde gösteriyor tekrar, yani kum yöntemini. Ben de burada makineyi kullanıyorum. Sibel tereyağı kullandı. Ben yine ghee dediğimiz sade yağ kullandım. Çünkü aynı zamanda süt ürünleri de kullanmak istemiyorum. Yani hem glutensiz hem sütsüz olacak. Aslında bir nevi paleo olacak. Orijinal reçetede 200 gram siyez unu var, 100 gram tereyağı var, 50 gram şeker var, bir yumurta var. Ben 25 gram şeker kullanıyorum. Şöyle onu da bu arada atayım. Zaten oda sıcaklığında olduğu için hemen topladı. Bir parça tuzu da koydum. Lezzetler birleşsin diye. Şimdi ben yumurtayı ekleyeceğim. Bir yumurtayı. Sibel de yumurtayı ekleyecek. İkimizin de hamuru hazır olacak. Streçe saracağız. Dolaba kaldıracağız. Yarım saat sonra hamurları açacağız. Şimdi nasıl kişinin içerisindeki royal denilen bir malzeme varsa da tartın içerisinde de bir iç dolgusu var. Buna da ne diyoruz?
Franjipan.
<laughs> Franjipan diyoruz aslında. Franjipan dediğimiz şey aslında şekerli bir badem unlu bir yumurtalı bir karışımdan bahsediyoruz. Tereyağlarını kestik. Şimdi buradaki ölçü 1-1-1 reçetesi var. Yani 125 gram tereyağı, 125 gram badem unu, 125 gram şeker diyorlar. Ama esasında biz kaç gram kullanacağız? 75 gram gibi ortalama bir şeker kullanacağız. İkisi için ortak hazırlıyorum. Siz eğer sütsüz bir şey yapmak isterseniz burada tereyağı yerine ghee kullanabilirsiniz. Elde de çırpabilirsiniz. Sonra yumurtalar girecek. Yan kenarlarını bir temizleyelim. Teşekkürler. Yan kenarlarını da temizleyelim. Bu arada biz ikisi için ortak yapıyoruz. Vanilya ve tuzu da ekledim. Badem ununu ekledim. Şimdi 125 gram tereyağı ya da ghee, 125 gram badem unu, 125 gram da şeker koyuluyor ama biz orijinalden biraz daha 3'te 2'si azalttık. Yaklaşık 50-75 gram arası şeker kamışı mayasından esmer şeker kullanabilirsiniz. Franjipan bir alt dolgu. Aslında normalde tartı sıfır şeker yapıp franjipanı biraz daha tatlı yapabilirsiniz. Ya da meyvesini çok tatlı bir meyveden yaparsanız hiç şekere gerek bile kalmayabilir. Şimdi badem ununu ekliyoruz.
Benim en sevdiğim alt dolgulardan bir tanesi franjipan. Çok güzel bir lezzet veriyor. Fındık unu da olur, ceviz de olabilir, fıstık da olabilir ama orijinalde badem unu. Böyle en alta süreceğiz. Üzerine de Luka şimdi kesti. Elmaları, armutları dizeceğiz ve öyle pişireceğiz. Hazır. Şimdi ben elmalıyı yapıyorum, Sibel armutluyu yapacak. Ben yuvarlak bir böyle bir pan kullandım. Yine alttan çıkmalı. Birazcık tereyağı kullandım. Çünkü ben kabı ne olursa olsun altına yapışmaması için özellikle glutensizlerde bir parça tereyağı koyuyorum. Ve bir parça diğerine susam koymuştum. Buna da file badem koyuyorum ki o hamuru tutsun diye. Sibel de dikdörtgen yapacak. O da armutlu yapacak. İkisini de böyle bir açtım. Yine ben silpat kullanıyorum. Yağlı kağıtta da rahatlıkla yapabilirsiniz. Çünkü benim hamurum daha kırılgan bir hamur. O yüzden silpatla yapmaya çalıştım. Şöyle üzerine getiriyorum. Evet. Biraz kırılabilir. Önemli değil. Ben sonra onu birleştireceğim. Evet. Şöyle bir çekeyim, yerleşsin. Tabana bastırdım. Bir hamur yaptıktan sonra azıcık yarım saat bekleteceğiz. 15 dakika olur, 20 dakika olur, yarım saat olur. İkimiz de şöyle şekilledik. Evet. Benimki özellikle irmik dokusunda ama tadı gerçekten çok güzel oluyor. Elimde malzeme kaldı diye birazcık yapıştırıyorum açıkçası. Normalde bu hazır. Sen tamam mısın? Okey, tamam. Bunlarda kör pişirme yapmanıza gerek yok özellikle bu tartlarda. Çünkü üzerine franjipan ve meyveyi direkt olarak koyacağız. O yüzden ıslatacak bir malzeme yok. Çünkü ara katman franjipan denilen o badem dolgusu olacak. O yüzden bunlarda kör pişirme yapmamıza gerek yok. Bunlar böyle bir dolapta bekleyecek. Sonra franjipanları süreceğiz. Armutları ya da elmaları şekilli olarak dizeceğiz. Ondan sonra da fırına vereceğiz. Evet, şimdi franjipanı sürüyoruz üzerine. Yani şöyle kalınlığını birlikte göstereceğim. Bunu ikiye böleceğiz. Sibel armutlu olanı yapacak. Ben elmalı olanı yapacağım. Bu bana yeter gibi gözüküyor. Delmemizin nedeni kabarmayı engellemek ve hamurun aşağıda kalmasını sağlamak. Şöyle. Sen koy da seninki biraz daha fazla çünkü. Bunun hizası meyveler hafif dışarıda kalacak ki şekil güzel gözüksün. Dolayısıyla yarının üstünü biraz geçiyor. 3'te 2'si dolacak şekilde. Açıkçası kişisel olarak da değişebilir.